Günaydın, bugün 8 Şubat Çarşamba. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Cuma günkü ABD tarım dışı istihdam verileri sonrası yaşanan satışların ardından global piyasalarda dün pozitif kapanışlar oldu. Fed Başkanı Powell'ın güvercin algılanan dünkü konuşması sonrası Amerikan endeksleri yükseldi. Powell konuşmasında enflasyonda düşüş sürecinin başladığını, ancak güçlü işgücü piyasası verilerinin enflasyonu dizginlemek için daha fazla faiz artışı yapılmasına ihtiyaç duyulabileceğini gösterdiğini söyledi. Amerikan endekslerinde dün %2'ye varan değer artışları yaşandı. Bugün kapanış sonrası işlemlerde de Amerikan endekslerinde hafif alışlar etkili. Asya borsaları güne pozitif başladı, Avrupa borsalarının %1'e yakın yukarıda açılması bekleniyor. Son bir haftadır yükseliş eğiliminde olan dolar endeksi ve ABD tahvil faizleri Powell'ın konuşması sonrası geriledi, ons altın fiyatı hafif yükseldi. Global veri gündemi bugün sakin, Amerika'da haftalık petrol stokları verisi açıklanacak. Suudi Arabistan'ın Mart teslim petrol fiyatlarını yükselttiğini açıklaması sonrası petrol fiyatlarında dün sabahtan bu yana gözlenen yukarı eğilim sürüyor. Hafta başında 79 dolar seviyelerine kadar gerileyen Brent tipi petrol 84 dolar sınırına kadar yükseldi. Borsa İstanbul tarafında ise BİST 100 endeksi dün günü eksi %8.62 değer kaybıyla 4505 seviyesinde kapadı. Endekste bugünkü ilk desteğimiz 4440 seviyesinde. Diğer önemli desteklerimiz 4300 ve 4000 seviyelerinde bulunuyor. İlk direnç olarak ise 4700 seviyesine bakılabilir. Diğer önemli dirençler olarak 5000 ve 5170 seviyelerini izliyor olacağız. Piyasaları değerlendirmeyi sürdüreceğiz. Milletimize geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimizi tekrar iletiyoruz.